Dr. Seuss'un çocuk klasiği romanından uyarlanan Grinch'te usta aktör Jim Carrey, Noel'den nefret eden huysuz ve çirkin Grinch'i canlandırıyor.
Well, almost everywhere.
Noel coşkusunun sardığı Whoville kasabasında insanların tek derdi birbirlerine güzel hediyeler vermektir.
Blast this Christmas music!
Kasabaya Crumpet Dağı'ndaki evinden bakan Grinch ise insanların nasıl bu kadar zavallı olabildiklerine şaşırmakla meşguldür.
I'm going to throw up!
Ron Howard'ın yönettiği filmde Noel, iyi ve kötünün savaşına komik bir pencereden bakıyor.
The Grinch.
And the next day, and next year, and the year after that, I'm shaking the dust of this crummy little town off my feet, and I'm gonna see the world.
1946 yapımı Şahane Hayat fantastik bir drama filmi. Frank Capra'nın yönettiği filmde Noel bu fantastik öyküyü destekler nitelikte bir fon oluşturuyor. İflasın eşiğine gelen ve intihar etmeyi düşünen George'un karşısına bir melek çıkar. Melek Clarence, George'a insanlar için farkında olmadan yaptığı tüm iyilikleri gösterir. Her insanın içinde biraz iyilik, biraz da kötülük vardır diyen Şahane Hayat'ta James Stewart'ın performansı da izlenmeye değer.
Deck the halls with Marv and Harry.
Aileniz sizi Noel'de havaalanında unuttu. Cebinizde babanızın parasıyla New York'a uçtunuz.
Give them bricks and give them riches.
Evde tek başına 2'de kahramanımız Kevin yine bol kahkahalı ve aksiyonlu bir maceraya dalıyor.
Toss some paint cans down to greet them.
1992 yapımı filmde Macaulay Culkin peşindeki hırsızları çocuk aklıyla alt ediyor. Maceranın geçtiği New York'sa Noel'de bir başka güzel görünüyor.